Hoş geldiniz. Burada açılışını yapacağımız eski okul binasının sosyal hizmet tesisleri çevrilmesinde bize yardımcı olan değerli hanımefendiye köyümüz adına ayrıca teşekkürleri bir borç biliriz. Köylere Hizmet Götürme Birliği Başkanlığı'nda desteklerinden dolayı teşekkürler ediyoruz. Sosyal tesisin yapımında bağışta bulunan kişilere ayrıca teşekkürler ediyoruz. Bu organizasyonu düzenleyen, geceden çok çalışan, en çok emeği olan sevgili muhtarımıza da çok teşekkürler ediyoruz. Açılışı yapmak üzere Sayın Valimizi ve eşlerini buraya davet ediyoruz.
Evet. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah güzel hizmetlerde, güzel aktivitelerde kullanılır. Tabii bu eski yapılarımızın diğer köylerimizde de aslında aktif olmasını istiyoruz ama bu muhtarımız, yani sizin muhtarınız diğer köylere inşallah örnek olacak. Nasıl yapıldığını, nasıl yapılacağını diğer köy muhtarlarımıza da anlatırsa muhtarım, devlet millet işbirliğiyle, hayırseverlerin katkılarıyla, devletin de küçük bir katkısıyla ama muhtarımızın büyük uğraşlarıyla bu tesis kazanmış oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Gel. Evet. Hayırlı uğurlu olsun.